Normal dediğimiz toplumla psikiyatrik nüfus arasında suç işleme oranı bakımından bir fark yoktur. Bunu söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum ama hep psikiyatrik hastalar öne çıkıyor. Bu ön yargıdır. Örneğin bir adam öldürdünüz. Allah göstermesin. Cezasızlık denen bir kavram tartışılıyor, değil mi? Sonuç. Bu bir sonuç. Bu sonucu tartışmanın alemi yok. Suç niye oluyordan başlayarak önleyebilirsiniz. Normal dediğimiz toplumla psikiyatrik nüfus arasında suç işleme oranı bakımından bir fark yoktur. Bunu söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum ama hep psikiyatrik hastalar öne çıkıyor. Bu ön yargıdır. Örneğin bir adam öldürdünüz. Allah göstermesin. Cezasızlık denen bir kavram tartışılıyor, değil mi? Sonuç. Bu bir sonuç. Bu sonucu tartışmanın alemi yok. Suç niye oluyordan başlayarak önleyebilirsiniz. Özellikle Türk toplumunu, bütün insanlığı diyeyim, sadece bize özel değil, değerlendirdiğimizde lütfen bir kare olarak düşünün. Kare. İstatistiksel anlamda. Bir çan eğrisi çizin içine. Bunun ortasında, çan eğrisinin ortasında kalan grup toplum normalidir. Bunun geri kalan %30'u da ikiye bölünür. %15'i de entelektüel sanatçılar, okur, çizer, yazar takımlarıdır. Kalan %15'i ciddi biçimde eğitim almamış, eğitim dışı kalmış, davranış bozukluğu gösteren, muhakeme bozukluğu gösteren, içinde pek çok kişilik bozukluklarını barındıran ve bunlar içerisinde en önemlisi topluma karşı kişilik bozukluğu diye Türkçe'ye çevirdiğimiz antisosyal personality diye tarif ettiğimiz kişilerin bulunduğu, daha çok suçun beklendiği grup. Ruh sağlığı alanında yapılmış araştırmalar, bilimsel gelişmeler açısından bir olayın oransal artışı var mı yok mu diye bakılır. Sayısal bakılmaz. Bir hastalık %1 oranında mevcutsa 50 milyonken nüfusumuz 500 binden bahsederiz. 885 milyonsa 850 binden bahsederiz. Arada 350 bin bir artış vardır. Ama bu sayısal artıştır. Oransal artış değildir. Bunu hafifletmek anlamına söylemiyorum. Bunu mutlaka tedbir alması gereken insanlara duyurabilmek için söylüyorum. Elektronik devriminin gelişmesi, bilgisayar teknolojisi, internetin gelişmesi, kıtalar arası haberleşmeyi anında sağlayan uzaktan erişim yöntemleri, görüntülü görüntüsüz neyse, sosyal medya dediğimiz alan neyse gelişmesi, televizyon yayıncılığının artması, Elinde her cep telefonu bulunanın olayı tespit edebildiği özel bir muhabir haline geldiği bir yerde kötü haber hep haber. İyi haber genellikle olması gereken gibi düşünülür. Dolayısıyla bunlar birleştiğinde, yani nüfus oranının artışıyla birlikte artan sayısal bir artış, teknolojinin gelişmesi, teknolojinin verdiği olanakları amacı dışında kullanmaya niyetli eksi %15'lik grup. Üçüncüsü, televizyonların kitle iletişim amaçlarının artışı, arka arkasına aynı haberi veren 40 tane televizyonun bulunması her Allah'ın günü oluyormuş gibi bir izlenim yaratır ve herkesi alarma geçirir. Herkes gerginleşir, herkes eski cesaretini ve huzurunu bulamaz, rahatlıkla dışarı çıkamaz, rahatlıkla gezemez, rahatlıkla çoluğunu çocuğunu topluma sosyalleşmesi için salamaz. Böyle kötü bir gelişme söz konusu olur. Ciddi biçimde bir eğitim yaklaşımının her ne kadar okuyazma nüfusumuz artsa da Cumhuriyet'in kurulduğu yıldan bu yana yeterli eğitim yapıldığı anlamına gelmez. Eğitim okulda, ailede başlar, okulda doruğuna çıkar. İkisi arasındaki tutarsızlıklar, kişi ile ailesi arasındaki ilişkiler son derece önemlidir. Yani ergenlik dönemi. Bir ergenlik döneminde davranışsal bozukluklar doruğuna çıkabilir. Bir takım psikiyatrik hastalıklar suçta oransal olarak çok anlamlı olmasa da önyargının bütün siyasilerde kırılması lazım. Toplumda kırılması lazım. Yanlış bir şemayla biz yaşıyoruz. Bir takım ön yargılarla kararlar alınıyor. Kararlar ön yargıyla alınırsa sonu hüsranla biter. Kararlar bilimsel yolla alınırsa başarı sağlanır. Öyle ayırmak lazım. Herkesin siyasi ideolojisine göre suçladığı bir grup var. Ama o suçla siyasi ideoloji arasında bir ilişki var mı? Varsa bile çok zayıf. Bilimsel yönden ciddi bir eğitim ele almadıkça. Bakınız, adımız Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Öğretim Bakanlığı değil. O zaman biz bugünkü yaptığımız işlerle okullarımız eğitimden çok öğretimle ilgili. Öğretimle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı ile uygun bir eğitim tabiatı gösterebilse, bunlar başından beri yürüse, ciddi eğitim açısından yatırımlar yapılsa, sosyal çalışmacılıkla ilgili bir meslek çok yaygın olarak istihdam edilse, bunlar masalarında oturmayıp alanda çalışsalar, her kapıyı çalıp içerideki riskli insanları tespit etseler, önceden alınacak olan tedbirleri alsalar ve biz de o tedbirleri alsak, bu konuya bilimsel yaklaşmadan ön kanaatlerle karar vermek ve nutuk atmak sorunları asla çözmez. Şiddet olayının azaltılabilmesi için Çok önemli bileşenler gerekiyor. Birincisi, bu şiddeti gösteren insanların çoğunluğu eğitimi yarım bırakmış, meslek edinememiş, bir takım suç gruplarıyla temas kurmuş, bir takım identifikasyonları kendine edinmiş, bir sürü sebeple, yani sebeplerin başında hep öne çıkarılan cezasızlık, cezasızlık, cezasızlık. Hayır, bunu suçun önlenmesi söz konusu. Suçu cezalandırmak söz konusu değil ki. Kişiyi alıp içeri attığınızda ömür boyu gün ışığı görmediğinde neyi çözüyorsunuz? Aslında cezaevinin bir amacı var. Kişinin hayata tedavi edilmiş olarak geri kazandırılması. Biliyor muyuz? Cevap ortada. Değil mi? Geri kazandırmak. Amaç bu. Kağıt üstünde böyle. Realitede böyle mi? Asla değil. Dolayısıyla insan faktörü, insanın beyin taşıdığı, insanın karar verdiği ve davrandığı düşünülürse burada en önemli etkenin ceza, cezasızlık gibi kavramlar dışında. Örneğin bir adam öldürdünüz, Allah göstermesin, cezasızlık denen bir kavram tartışılıyor değil mi? Bu bir sonuç, bu bir sonuç. Bu sonucu tartışmanın alemi yok. Suç niye oluyordan başlayarak önleyebilirsiniz. Niçin oluyor? Eğitimsizlikten oluyor. Kırsal alandan kentsel alana hızlı kentleşmenin getirdiği bir uyum probleminden oluyor. Şehrin banliyölerinden ana merkezlerine akımı herkes bilmiyor mu? Açılan AVM'ler ne işe yarıyor? Banliyöyü taşımak için yarıyor. Taşıyor. Orada alışveriş yapmakla ilgili ekonomik gücü olmayan insanlar oradaki fiyatları gördükçe, cebindeki paraya baktıkça ümitsiz yaşamıyor mu? Yaşıyor. Peki bu gelir gider farkını, bu işsizlikleri, bu eğitimsizlikleri çözmeden bunu herhangi bir şekilde çözebilir miyiz? Hayır. Eğitimli insan da suç işliyor. Bir olay koskoca bir olayı yok saydırmaz. Genelleme yapılamaz. Ben size bir örnek vereyim. Benim görev yaptığım yıllarda konuda çok sayıda adımlar attık. Bundan en önemlisi Avrupa Uyuşturucu Kongresi'ni İstanbul'da yapmaktı. Her ülkeden bilim adamları geldiler. Görüştüler, konuş. Buradan biz ne anladık, neler öğrendiğimiz de çok önemli. Bundan dolayı ben bir çalışma yaptım. Geniş bir rapor hazırladım. Zamanının Cumhurbaşkanına, Allah rahmet eylesin, bir telefon ettim, bir saat sonra geri döndüler bana. Randevu istedim. Ekip arkadaşlarımı aldım. Evine davet etti. Raporu takdim ettim. İkinci günü Türkiye'ye yapılması gereken tekliflerimiz bütün illere dağıtıldı Cumhurbaşkanı tarafından. Yarı yolda bu kesildi. Neden kesildi? Oluşan gruplar, 50 kişilik grupla ne konuşulabilir? Konuşulabilir. Birbirini tutmayan, eğitimsiz insanların bulunduğu bir gruptan karar çıkar mı? Toplumsal olarak Dediğinizde sosyologlar, özellikle birebir bu işin pratiğini yapan psikiyatristler, ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanları, klinik psikologlar, bakın klinik psikologlar, her psikolog değil, klinik psikologlar, hukukçular, emniyetçiler birlikte sık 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 oturup çare alıyor. Bugün olanları ben 10-20 sene önce söyledim. Dedim ki bakınız, Türkiye uyuşturucu trafiğinin geçiş yoluydu. İleride biz pazar olacağız. 20 sene önce söyledim ben bunları. 20 sene. Bugün keşfedilmiş gibi. Hayır, 20 sene önceden belliydi. İnsanlığın uyuşturucuya karşı tutumuyla ilgili böyle zaman içerisinde gelişen sosyolojik toplumsal olayların nasıl yaşadığı konusu araştırıldı, istatistiklerle ortaya konuldu. Ne olduğu da belli. Bu konuda bir şey yapılmalı idi. Bugün yeni keşfediliyormuş gibi hareket etmemek lazım. Bunlar yıllarca önce keşfedildi. Herkes kulağını kapattı. Tüm haberlerin 9'da kötü ise ki öyle, insanlar güven duygusunu kaybediyorlar. Şiddet meselesinin bu kadar köpürtülerek anlatılması bile, ben de çok üzülüyorum, anlatılması bile insanların çocuklarını dışarı göndermeme konusunda bir önlem aldıklarını, niyetlendiklerini görüyorum. Bu sefer ergenlikteki bir çocukla anne ve baba arasında çatışma çıkıyor mu? Çıkıyor. Ergenliğin belli yaş grubunda anne babadan ayrı bir fikir var mı? Var. Ayrı beyin taşınıyor mu? Taşıyor. Bu sefer ortaya ne çıkıyor? Yapıyor çocuk, eve yapmadığını söylüyor. Yani iyi niyetli de olsa yalan söylemeyi öğreniyor. Her toplumda yalan söylemeyi öğrendiğinizde bir suç geleceği ortada.